Bugün Roblox videosu çekiyoruz.
Evet.
İlk önce tüylerimden başladım. Bugün arkadaşım yok. Oynayamadı, gelemedi. Ama yanımda.
Ne, evet arkadaşlar. Onlar şimdi kas yapacak.
Bu oyunu eskiden oynamıştım.
Bitti bitti şey bitti.
Bu oyunu eskiden oynamıştım. Şu an yine oynuyorum.
Boş ver şimdi biraz kas.
Arkadaşlar bu videoyu abone olmayı unutmayın.
Evet, like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Biraz bunlardan kastıktan sonra şey, şeylere de geçelim.
Geçeceğim.
Ortayı bir dene istersen.
Arkadaşlar yüzümü göstermek isteyenler yine abone olsun diyorum.
Çekemez. Evet, yüzünü yüzünü görmek istiyorsanız yazın. Like atıp yüz abone olmanız gerekiyor.
yüz abone olduktan sonra yüzümü göstereceğim. Hatta yüzümü göstermek değil, gideceğim. Her yeri göstereceğim. Hatta market, markete kadar gideceğim. Atatürk Parkı'nda bile gideriz belki.
Ne alaka?
Ama o da bin abone olmamız gerek.
Ne alaka?
E işte çekeriz onlar istiyorlarsa.
Arkadaşlar şöyle bir video istiyorsanız, market mi bakkal mı videosu istiyorsanız like K K K K K kaç like gelsin o, o, o video için?
O video için elli bin like gelsin.
Yuh, o kadar da değil.
elli bin. Çünkü onu da annem izin vermediği için, daha küçük olduğum için yani.
El. Ya şey yap şimdi, kas yap.
Arkadaşlar hesap kimde videosu çekmek isteyenler de abone olsun.
Evet, hesap kimde?
Her yere geçeceğiz geçeceğiz. yüz T L'ye kadar istediğin her şeyi alabileceğiz. Sonra da bitiyor. Kim bak.
Tamam. Bak biraz kaslandın. Bebek noob. Şeylerden de kaldırabilirsin ha. Full kaldırabiliyorsun. Şey şeyden kaldır bir. Rahatça kaldırabilir. Az git bence şey yap şimdi, kas yap.
Dur biraz daha yapayım. Ben burayı çekebilirim artık.
Kas kaldırsana onu. Çekersin onu. Gerçek hayatta çekmemiz çok zor da.
Arkadaşlar şimdi öbür yere geçtik.
Evet. Şimdi burada biraz kas yap.
Kastı biraz. Olmuyor. Şimdi oldu.
Az bir devam etsene. Olsun, onu devam et. Bak kaslandın. Götür onu, sonra onu yaparsın.
Zayıf gidiyorum çünkü onları aldığım için yavaş.
Çok al. Ha, şimdi tamam. Az biraz kas yap bence.
Bence de. Biraz sonra pet alacağım.
Evet, pet. Pet de biraz bir şeyler ediyor yani. Neye giremedi?
Arkadaşlar şu anda bir şey oldu, girmiyor. Heh, girdi.
Girdi. Tablet donuyor.
Arkadaşlar özür dileriz, tabi biraz donuyor.
Tamam yap, bitti. Alttaki şeye bak. Sonra Robux ödeyeceğim yanlışlıkla.
Başına gideyim.
Ayaz yaparsın onu artık.
Çikolata çok kolay. Çekmek çikolata.
Ayaz biraz şey yap bence. Ne oldu lan?
Heh.
Heh, oldu.
Buna
Biraz artık ben bence kaldırmayı dene. Gelmedi. Bundan daha fazla da alabilirsin. Biraz yavaş gidelim.
ben bu çikolataya geçtik, geçelim. Bir tane de pet de alayım.
Top da top. Top topu da kalır.
Top kaldırayım.
Şurada tekerlek de var ya. Tekerlekten güzel de
Tamam. Biraz şimdi pet alacağım. Aha.
su yani sıradan. Tak şimdi petini.
Pet.
Takmıştı da. Biraz kas yap. Tamam. Şimdi şeyde kaldı bence. Tekerleği rahatça kaldırırız. En sonunda.
Bu videonun bu videoyu bir daha çekmek çekmemi isteyenler like atmayı unutmasın.
Evet. Devamı gelmesini istiyorsanız like at. Like at. Daha çok alabilirsin. Ondan da altı tane ama tekerlekten teker teker al. Bence aç bence o çekeyi.
Pet mi?
Yok. Çi, çi, çikolatayı al bence. Aç.
Yok, alınmaz şu an bence.
Tamam. Tekerleği de kaldır. O kadar bak. Az iki tane daha sana. Altı tane alın.
Şimdi artık o çikolatayı açmak zamanı geldi.
Evet. Aç.
Arkadaşlar şimdi bunu da çektik.
Burada. Kaldır şimdi sodayı. Götür, götürdü.
Sodaları kaldırıyorum.
Götürüyor lan.
Götürüyor tabii oyunu biliyor bildiğimiz için.
Güçlendi.
Or Arkadaşlar pet ne işe yarıyor derseniz sizin kazandığınız paradan daha daha çok veriyor. Pet ona işe yarıyor.
Biraz kas yap. Çok fena paran oldu. Bırak.
Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.
Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.